Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte araba soygunu yapacağız. Evet, başlayalım. Bugün tek başınayım arkadaşlar. Yarın gelir arkadaşım. Şimdi öncelikle oyunu bitirdim ama o videoda bir sıkıntı olduğu için bir olay oldu, o yüzden yayınlayamayacağım. Ben de çok istedim yayınlamayı ya, mecbur. Neyse, şimdi bunu alalım tornavidayı. Şimdi şunu bunu alıyoruz. Matkaba gerek yok. Çünkü matkaba bence de gerek yok. Yani çok ses çıkarttığı için gerek yok arkadaşlar. Şimdi bir önce gidelim. İşleri yapalım. Şeyde YouTube'da da baktım. Bu oyunla ilgili bir iki tane video var. Benim hiç kimse çekmemiş. Yani oyun çok güzel aslında. Arkadaşımla da çok oynuyorum da arkadaşımla. Şu an arkadaşım evde olmadığı için o giremiyor. Ama ben girdim onun yerine. Tamam, çanta. Ben de tamam. Güvenlik kamerası gitti orayı da. Arkadaşlar şu anda güvenlik yok. Çok saçma bir şekilde de.
Ya nasıl gördün ya? Oğlum, gördünüz değil mi arkadaşlar? Hiçbir güvenlik yoktu, bir anda çıktı. Çıldıracağım. Orada o kadar kapıyı açtım. Görme Allah'ım, benim hiç neyse. Olabilir, hatalar olabilir. Gidelim. Koş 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 koş. Dın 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 dın. Benim diğer klavye nasıl? Tamam, adam tam gitti yere gidiyor. Yere geçemedim. Böyle daha kolay. Şimdi satacak. Sen onu okuttuk. Tamam. Şimdi kameraya geçtik. Bak. Gelenler. Tam kameralar okey. Orası da şey kartı. Yandan rahatız da.
Tamam. Şimdi o adamı kaçıracağız. Evet. Bitiriyoruz galiba. Çok az kaldı arkadaşlar. Bu adamı da okuttuktan sonra arabayı da çekiyoruz. Şimdi gel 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 yavrum gel. Jessica tamam, o yüzden gel sen şöyle. Dur kanka. Hayır gitmem. Tamam. Gel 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 gel. Kanka dur bir. Hiç en haberi yok. Tek içerideki güvenlik kaldı.
Paralar nerede? Para vardı ya. Ya burada mı acaba? Yok, burada da değil. Buraya bakalım. Kıyafet, o zıvır zıvır. Banyo zaten, banyo niye koysunlar? Doğum günü yerinde. Tamam, doğum günü yerinde de yok. Kim kaldı? Bir tek o adam kaldı galiba. Onu da indirelim o zaman, adam tek kalmasın. Ama adam ilkini nereye yapacağımızı bilmiyorum. Diğer direkt. Tamam, kaç kaç kaç. Paralarım çal. 120 binden 40 bin kesti ve yaptık. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar da like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.